Hepinize merhabalar dostlar, ben Aren. Bugün sizlere YouTube videonuza nasıl reklam gelir bunu öğreteceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle şöyle bir şey var. Bir YouTube videonuza reklam gelmesi için yani kendiniz koymak isterseniz 3000 saat izlenme, ne bileyim işte 10 milyon shorts görüntülenmesi ister. Ama dostlar bunları yapmadan para kazanmak da istemezseniz, yani sadece reklam koysun yeter derseniz dostlar, nasıl YouTube sizin videonuza reklam koyar bugün bunu öğreteceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle bir yapmanız gereken şey var hani. Arkadaşlar kısa videoysa 150 görüntülenmeye geçmesi gerekiyor. Bakın benim bu videom 157 görüntülenme olmuş. Giriyorum. Ve gördüğünüz gibi burada reklam vermiş hani. Ben herhangi bir reklam vermedim, uygulamadım. Hani kendi gördüğünüz gibi bu şekilde dostlar.
Parayı kasabileceğinizi göster.
Uzun videolardaysa 100 görüntülenmeye geçmesi yeterli oluyor reklam koyulması için. Bu da böyle bir şeydi. Eğer para kazanmak istiyorsanız da bundan dostlar YouTube stüdyonuzu hemen şöyle açın. Ben de şimdi sizlere göstereceğim. Ben maalesef açamadım. Buradan değil, yanlış yaptım pardon. Para kazanma. Bakın dostlar ben 500 aboneyi geçmişim ve 90 günde 3 tane video yüklemeyi başarmışım. Bunlar tamam. Bunlardan birini istiyor dostlar. Ya 3000 saat izleneceksiniz ya da 3 milyon shorts izlenmesi. Herhangi birini yaptığınızda hemen başvur diyerek dostlar buradan ilk öncelikle üyelikleri, süper şeylere, bağış şeyine, bir de kendi alışveriş mağazanızı yapabilirsiniz. Onun dışında dostlar diyorsanız ki ben reklam koymak istiyorum kendi kanalıma. Gördüğünüz gibi bakın burada da ben yapmışım gene. Bunlardan biri karşılanmalıdır diyor. 10 milyon shorts izlenmesi veya 4000 saat izlenme. Bu hem reklam gelmesini sağlayacak hem de shorts akışında reklam şeyleri geliyor sizlere. Shorts akışından da ayrı bir şekilde para kazanabileceksiniz. Ben sizlere dostlar shorts izlenmesini öneriyorum. Çünkü shorts'ta daha çok izlenmeniz mümkün oluyor. Zaten gördüğünüz gibi bakın şöyle göstereceğim şimdi sizlere. Ben 34.000 izlenmişim. Bunun 32.000'i shorts'tan geliyor yani. 209 saat izlenmişim. Arkadaşlar sizler de bu şekilde reklam koyabilirsiniz videolarınıza. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.